İdeallerimizin peşinden koşmaya ve toplumu dönüştürme yolunda adımlar atmaya devam edeceğiz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar olarak bilgiyi yayma ve toplumu dönüştürme konusunda önemli bir role ve güce sahip olduğumuzun farkındayız.
Sadece kendi hayallerimiz için değil, tüm kadınlarımızın hayalleri için uğraş veriyoruz.
Toplumsal cinsiyet eşitliği, herkesin eşit haklara ve fırsatlara sahip olduğu bir dünya inşa etmektir.
Birimizin başarısı hepimizin başarısı olduğuna inanıyor ve her birimizle gurur duyuyoruz.
Kadın, duygusal zekası ve sezgisel gücü sayesinde dünyayı değiştirebilme potansiyeline sahiptir. Daha insancıl, daha barışçıl, daha yaşanılır bir dünya için bütün kadınlar el ele verelim. Hepinizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.